Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım'ın geçtiğimiz hafta gündeme bomba gibi düşen açıklamalarından sonra camiada ipler yeniden gerildi. Açıklamalarında Başkan Ali Koç'a son derece ağır eleştirilerde bulunan Aziz Yıldırım, olağanüstü genel kurul çağrısında bulundu. Bir takım kesimden fazlaca destek gören bu açıklamalar diğer bir kesimce yoğun eleştiriye tabi tutuldu. Eleştirilerin odak noktası Haziran ortası bu çağrının yapılması ve yeni sezon öncesi bu değişikliğe zamanın olmamasıydı. Yani yeni gelecek olan başkanın teknik adam bulma ve transfer konusunda sıkıntı çekebileceğiydi. Geçtiğimiz günlerde Başkan Ali Koç önderliğinde düzenlenen Fenerbahçe Olağan Mali Genel Kurulu'nda toplanan Fenerbahçe Kongre üyeleri yönetime büyük tepki gösterdi. Fiziksel şiddete varan tartışmalar sonucunda kongre yaklaşık 7 saat sürdü. Başkan Ali Koç, kongrede eski başkan Aziz Yıldırım'ın açıklamalarına cevap vermeyi de es geçmedi. TFF ile olan mücadelemiz yetmezmiş gibi kendi efsane başkanımızla da mücadele etmek zorunda kalıyoruz manşeti adı altında Başkan Ali Koç, Aziz Yıldırım'a ağır eleştirilerde bulundu.
Başkanım, siz konuşmaya devam edebilirsiniz. Devam edelim kongreye.
Artık ya aday olun ya da başımızdan çekilin. Adaletin kılıcı gibi hiç ortada olmayacaksınız ama her yerde hakem keseceksiniz. Gazetecilere 3-5 tane sizi hala dinleyen gazeteciyi yönlendireceksiniz. Bir kere ya, bir kere Fenerbahçe için 5 yılda iyi bir şey demediniz. Bir Fenerbahçe menfaatleri için bir şey yapmadınız. Fener olarak
Kongrede dikkat çeken bir diğer husus, Fenerbahçe taraftarının merakla beklediği yeni teknik direktör kim olacak sorusunun genel hatlarıyla cevaplanmış olmasıydı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un önümüzdeki sezon hocamız Türk olacak, camiayı iyi bilen bir yerli hoca ile çalışacağız demeci gündeme adeta bomba gibi oturdu. Bu açıklamalardan sonra yerli teknik direktörlerden teker teker açıklama geldi. Aykut Kocaman, İsmail Kartal, Ersun Yanal, Sergen Yalçın, Abdullah Avcı, Volkan Demirel gibi yerli teknik adamlar kendileriyle konuya ilişkin herhangi bir iletişim kurulmadığını söylediler. Bu durum taraftarlarda Başkan Ali Koç'un Aziz Yıldırım'ın açıklamalarından ve kongrede gelen tepkiler sonrasında ani bir karar alarak aceleci bir şekilde alelade açıklamalar yaptığı izlenimini oluşturdu. Bunun başlı sebeplerinden Fenerbahçe yönetiminin 2021-2023 yılları arasında Adana Demirspor ile güzel işlere imza atan Vincenzo Montella ile geçtiğimiz haftalarda prensip anlaşmasına varılmış olmasıydı. İtalyan teknik adamın takımın başına geçeceği kesin gözüyle bakıldığı gibi İtalyan pazarından birçok futbolcunun isminin Fenerbahçe ile anılması bu söylentiyi doğruluyordu. El Shaarawy, Edin Dzeko başlıca olmak üzere Serie A ekiplerinde forma giyen futbolcularıyla Fenerbahçe'nin temasa geçtiği biliniyor.
Ali Koç'un yerli teknik direktör çıkışından sonra Vincenzo Montella ve Edin Dzeko'nun menajeri olan isim Alessandro Lucci'nin de İstanbul'a geleceği konuşuluyor. Bu konuşma yüksek ihtimal transfer görüşmelerinden ziyade son dakika gelişmelerini neticelendirmek üzere olacağı konuşuluyor. Yerli teknik direktör çıkışından sonra Montella'nın menajeri Edin Dzeko'nun transferine engel olur mu? Fenerbahçe için İtalya pazarının kapılarını kapatır mı? Merak konusu. Peki Ali Koç ne yapmalı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilir. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak ve daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz.